Bismillahirrahmanirrahim. Kalplerin Keşfi Mukaşefetul Kulub adlı eserde şöyle anlatıyor. Eserde kırk beş nolu bölüm olan Ölümün Şiddetinin Beyanı başlıklı konularda okuyoruz. Bu konularda İmam Gazali rahmetullahi şöyle ifade ediyor. Süheyb rahmetullahi aleyh der ki, duyduğumuza göre hiçbir kimse emellerini yazan iki muhafız meleğini görmeden can vermez. Eğer adam kulluk görevine bağlı kalmış biri ise melekler ona Allah Celle Celaluhu bizden yana sana hayır versin. Sizi, bizi nice iyi mecliste oturttun ve nice iyi amelin işlerine şahit eyledin derler. Eğer adam günahkar ise, günahkar biri ise ona Allah Celle Celaluhu bizden yana sana kötülük versin. Bizi nice kötü yerlerde otur, oturmak zorunda bıraktın, nice kötü işleri e, ister istemez görmemize sebep oldun ve nice kötü sözü duymamıza yol açtın. Bu yüzden Allah Celle Celaluhu hayrına vermesin derler. İşte bu anda ölmek üzere olan kimsenin gözleri sırf meleklere dikilir ve artık bir daha dünyayı göremez. Ölüm anında kar- karşılaştıkları felaketlerin üçüncüsü ise günahkar, günahkarların cehennemdeki yerlerini görmeleri ve bu görmelerinin önce korkmalarıdır. Çünkü onlar ölüm krizi esnasında bütün enerjileri boşalmış ve kendileri canlarının e, çık, çıkışını canlarının çıkışına da boyun eğmişlerdir. Fakat insanlar ölüm meleğinin yüksek sesli bildirisini duymadıkça ölmezler. Ölüm meleğinin bu bildirisi, ey Allah Celle Celaluhu'nun düşmanı, cehennem sana müjdeler olsun ve ey Allah'ın dostu, cennet sana müjdeler olsun şeklinde o ölüm anındaki bildirisi, beyanı böyle olur. Evet, ölümün şiddetinin beyanı başlıklı bölümde başka bir sohbette buluşmak üzere. Allah'a emanet olun. Estevdiullah dinekum ve emanetikum ve kavatimame.